Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A yüz bir Aktüel'den daha önce almış olduğum ütü masasını hep birlikte inceleyelim. Açtım böyle arkadaşlar. Şimdi üzerinde şöyle mavi desenin olandan aldım. Ee, süngeri böyle çok kalın değil. Ütülediğim zaman arkadaşlar e, o konuda biraz sorun yaşıyorum. Ee, içerisindeki yuvarlak yuvarlak izler bazen çok bastırdığım zaman kıyafetlerde çıkabiliyor. Bakın bu en yüksek boyu. Bu benim boyum için çok yüksek. Yüksekliği, alçaklığı ayarlaması çok güzel. Sadece şikayet olduğum konu süngeri. Çok ince. altmış dört T L'ye almıştım. Daha kalın süngerli olanlar farklı marketlerde de vardı. Farklı mağazalarda da vardı. yüz elli yüz altmış civarında bir fiyat söylediler arkadaşlar. Ben daha kalın süngere yüz lira fark vereceğimi üzerine aktüele gel-, geldiği zaman beş lira altı lira ütü masa örtüleri satılıyor. Onlardan alıp onlardan et-, eklemeyi düşünüyorum ikinci bir örtüyü üzerine. Öyle daha benim için avantajlı olacağını düşünüyorum. Çünkü başka hiçbir arasındaki fark yok. Sadece süngeri, sünger kalınlığı vardı. Onun için de ekstradan yüz T L masraf yapmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar ütümüzün bu boyu en yüksek boyu. Şimdi sizler için e, en alçak boyunu da göstereyim. Ütümüzün en alçak boyu bu şekilde. Böyle minimum olarak kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ütümüzü tekrar eski boyuna getireyim ve altını inceleyelim. Ütü masamızı en yüksek ayara aldık ve şöyle hemen sizlerle alt tarafında bir inceleyelim. Bakın az önce bahsetmiş olduğum demirler şunlar. Yuvarlak böyle baklava dilimi şeklinde. Süngerimiz çok kalın olmadığı için bunlar üzerinde çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir aparatı zaten var ayarlamak için. Ayarlamak isterseniz şurada iki, dört, altı, sekiz tane dişi var. Her ayara getirebiliyorsunuz. Bakın şurada bir tokası var böyle. E, bu sanırım ütü masasının böyle örtüsünü söküp yıkayınca tekrar takmak için böyle içerisine bir aparat gizlemişler. Hani yıkamak için şu örtüyü. Şimdi arkadaşlar hemen süngerin inceliğine bakalım. Bakın bir parmak kadar bile yok. Çok ince. Tabii ben ekstradan altına ya başka bir sünger koymayı düşünüyorum. Ya da arkadaşlar başka ekstradan bir e, ütü masası örtüsü koymayı düşünüyorum. Bugünlük sizler için inşallah faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Siz abone olup beğen tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar böyle paylaşımlarım sık sık gelecektir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.